Gerçekten bizleri yalnız komadınız ve Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesindeki bu bütünleşmede, bu kucaklaşmada sizlerle bir arada olduk. Şimdi de iftar sofrasında sizlerle bir aradayız. Rabbim bu iftar soframızı bereketli kılsın. Tüm ibadetlerimizi inşallah kabul etsin. Değerli kardeşlerim, farklı bir yolculuğun içerisindeyiz. Bu yolculuk ilk defa milletin kendi başını seçeceği, Cumhur'un kendi başını seçeceği bir seçim yolculuğu. Ve bu seçim yolculuğunda inanıyorum ki Samsun o kurtuluş mücadelesinde nasıl bir ilk adım olduysa bunda da yine bir ilk adım olacaktır. Farklılığını ortaya koyacaktır. Ben buna inanıyorum. Siz otuz Mart'ta zaten farklılığınızı ortaya koydunuz. İnşallah bu sadece otuz Mart'ın bir devamı değil. iki bin on beşin inşallah bir işaret fişeği olacaktır. Sizler bu noktada iradenizi ortaya bir güç olarak koyacaksınız. Ben buna inanıyorum. Ve bizi zayıf düşürmek isteyenlere karşı, siyaset dışı manevralara girenlere karşı biz bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, beraber olacağız, kardeş olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız. Hamdolsun eğitimde, ekonomide, sağlıkta, ulaşımda, adalette, emniyette nereden nerelere geldiğimiz ortada. Temel hak ve özgürlüklerde Türkiye nerelerden nerelere geldiği ortada. Kardeşlerim, unutmayın, bu ülkede İmam Hatip okulları dahi kızlarımızın başörtüleriyle okula gidemediği yerlerdi. Üniversiteler öyleydi. Şimdi böyle bir şey kaldı mı? dört artı dört artı dört ile hamdolsun bir değişim, bir dönüşümü gerçekleştirdik. Artık başörtülü başı açık. Tüm eğitim haklarından istifade ediyorlar mı? Ediyorlar. Bu ülkede bu özgürlüklerin önündeki engeller kalktı mı? Kalktı. Burada iktidarımızın marifeti, mahareti sizlerin desteğiyle oldu. Sizler bize yetki verdiniz. Biz de bu yetkiyi sabırla, metanetle yerine getirdik.
Şimdi bunu çok daha farklı yere. İşte bakın artık hanım kardeşlerimiz kamuda da ne yapıyor? Başörtülü olarak çalışabiliyor. Bu ayrımcılığı yapanlar kimdi acaba? Bunları sizler gayet iyi biliyorsunuz. Şimdi bu ayrımcılığı yapanlar utanmadan, sıkılmadan bize ayrımcılık yaftası yakıştırmaya çalışıyorlar. Şimdi bunu zaten özellikle milletim, vatandaşlarım, kardeşlerim yutmadığı için, bu oyunlar dökmediği için otuz Mart'ta da siz onlara en güzel cevabı verdiniz. İşte paralel yapısıyla, Pensilvanya'sıyla, C H P'si, M H P'si hepsi bir araya geldiler değil mi? Topu topu ne oldu belli. Ne dediler? Efendim siyaset dışı. Ondan sonra ne dediler? Siyaset dışından birileri bulmamız lazım dediler. Ve buldular. Hayırlı olsun. Ama şunu bilmemiz lazım. Bunlar onu bilmiyorlar. Siyaset insan yönetme sanatının adıdır. Bu çok önemli. İnsan yönetme adına biz bu yoldayız. Onun için ömrümüzün kahir ekseriyeti bu yolda geçti. Yaş on sekiz, yaş altmış, hep kırk iki yıl halka efendilik için çalışmadık. Halka hizmet için çalıştık. Ve hamdolsun halka hizmet bizim gücümüz oldu. Çünkü biz biliyorduk ki halka hizmet hakka hizmettir. Ve bunun da bereketini gördük. Çok iftiralar attılar. Bundan sonra da atacaklar. Çünkü meyvesi yenen ağaç taşlanır. Ve bunlar yetişemedikleri üzüme koruk dediler. Diyecekler. Çok hakaretler edecekler. Ama şunu bilmelerini istiyorum ki biz o hakaretlere o dille cevap vermeyeceğiz. Onlara o dilden cevap verecek olanlar çıkar. Kardeşlerim, ben bu iftar sofrasında organizasyonunda emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyorum. Sizlerin bu rahmeti berekete dönüştürmeniz sebebiyle sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Ama bakın bugün ayın beşi.
Evet, çok fazla gün yok. otuz beş gün. otuz beş gün inşallah kapı kapı dolaşacağız değil mi? Anlatacağız değil mi? Ve inşallah on Ağustos akşamında da hep birlikte inşallah bunun mutluluğunu yaşayacağız. Ben seni seviyorum biliyor musun? Ama çok seviyorum. Sen ne kadar seviyorsun? Bir göster. Bir göster. <laughs> Gel. Masaları devirmeden gel. <laughs> Tamam, tamam. Gel. Masa, masanın üstünden mi geleceksin? Masanın üstünden gelmeyeceksin ama. Gel. Oradan, oradan. Gel. Adın neydi?
Ben Muharrem, Muharrem Başkan.
Muharrem mi?
Muharrem.
Muharrem. Güreş yapıyor musun?
Görüşürüz başkanım.
Güreşiyorsun değil mi?
Aha, görüşürüz başkanım.
Şampiyonluğun falan var mı?
Var başkanım.
Var.
Samsun sıfır.
Evet. Demek ki biz Muharrem'le eski tanışıyoruz. Muharrem deminden beri oradan selam veriyor. Görüyorsunuz Rabia. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet.
Bakın ben konuşayım ben. Herkese hanımefendiler, Sayın Başbakanımızın Muharrem Başkan AK Parti'ye herkese selam gönderiyorum. Herkese hanımefendiler, Recep Tayyip Erdoğan'dan Samsun'u Başkanım'da herkese Erdoğan Maksul yolu devam. Tamam başkanım.
Evet. Muharrem'le beraber biz bu yolda yürüyeceğiz.
Başkanım.
Tamam.
Başkanım. Sakalım var başkanım. Tamam başkanım.
Başbakanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmalarından ve teşriflerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Sandalye.